Mutlu pazarlar. Bugün yirmi bir Nisan Pazar. Fahiş fiyatlı yemeğe boykotta ikinci gün. Dünkü videomda Nişantaşı'ndaydık. Nişantaşı'nı gözlemledik ve sizlere bugün de Beşiktaş'taki kafeterya ve restoranlardaki durumu gözleyeceğimi ve sizlere aktaracağımı iletmiştim. Sürekli ekrana bakamıyorum, kusura bakmayın. Çünkü şu anda Beşiktaş Ihlamurdere Caddesi'ne iniyorum ve inerken düşüp de bir yerimi kırmayayım diye önümdeki basamaklara <laughs> bakmak durumundayım. Açıkça belirtmeliyim ki ben bu boykota hem katılan hem de destekleyen biri olarak e, maalesef ki çözümün boykot olmadığının da farkındayım. Sonuç itibarıyla biz sorunu kaynağında çözmek durumundayız. Bizlerin e, fahiş fiyatlı yemekleri boykot etmemiz elbette ki bir takım fırsatçıların e, belki durumun farkında olduğumuzu bilmelerine yardımcı olacak ve belki biraz bu durumun e, önüne geçebileceğiz. Yemiş olduğunuz bir makarna semtlere göre yüz altmış lira da olabiliyor. Yemiş olduğunuz makarna yine semtine göre dört yüz elli hatta dokuz yüz liraya kadar çıkabiliyor. Ve zannetmeyin ki bu dokuz yüz liralık makarnanın içinde herhangi bir a, kırmızı et, herhangi bir kıyma <laughs> parçası veyahut bir deniz ürünü var. Hayır, yok. Mantar sosu dahi yok. O kadar söyleyeyim. Dolayısıyla tabii ki bu boykotun bir bölümü. Ancak başta da söylediğim gibi bizlerin yemeklere uygulanan fahiş fiyatı boykot etmemiz marketlerde haftada iki üç kere uygulanan fiyat zamlarının önüne geçecek mi? Hayır. Ev sahiplerinin kırk küsür yıllık binalardaki iki artı bir küçücük balkonsuz ve dökülen evlerine binlerce lira istemelerinin önüne geçecek mi? Hayır. Aynı şekilde dükkan sahiplerinin uyguladıkları fahiş kira fiyatlarının önüne geçecek mi? Hayır. Sağlığımız için bir özel hastaneye gitmek zorunda kaldığımızda e, ödediğimiz, hatta ödeyemediğimiz binlerce liraların önüne geçecek mi? Hayır. Bunun gibi birçok konu var. Hepimizin içinde yaşadığı, içinde yaşayıp da katlanmak zorunda kaldığı. Dolayısıyla evet, tabii ki bu bir başlangıç ve önemli bir adım. Çünkü sonuç itibariyle bizler hem vatandaş olarak hem de e, tüketici olarak herhangi bir şeyi boykot etmek bizim anayasal hakkımız ve biz şu anda bu anayasal hakkımızı kullanıyoruz. Ama dediğim gibi bu sadece e, içinde yaşadığımız duruma katlanmak istemediğimizi gösteren bir gösterge, bir işaret. Önemli olan e, sorunu kökünde çözebilmek. Bilenler bilirler ve şu anda arkamda belki fark edebiliyorsunuzdur. Ben şu anda Beşiktaş Ihlamur Caddesi'ne girdim, başladım. E, hatta ekranını da ters çevireyim ki siz de görebilin önümdeki kafelerin miktarını ve orada oturan insanları. Şu anda Ihlamurdere Caddesi'ndeki kafeleri tek tek görüyoruz. Ee, tabii ki günlerden hem pazar olmasının hem de şu anda saatin on bir yirmi dört olmasının etkisi var. Ama sanıyorum ki hem dakikalar ilerledikçe hem de benim Ihlamurdere Caddesi'ndeki attığım adımlar fazlalaştıkça durumu daha net görebileceğiz. Mesela bakın, bu da şu anda e, Ihlamurdere Caddesi'nde yer alan tam cadde üstü bir kafe ve henüz bir kişi dahi yok. Lakin şu an tam biraz önceki kafenin sağ çaprazında yer alan diğer kafede ise e, belki seçebilirsiniz ama insanlar oturuyorlar ve sanıyorum ki güne başlayabilmek adına kahvelerini tüketiyorlar. Yine cadde üstünde çok şık bir e, kafeterya. Hatta bu kafeterya açılalı sanıyorum bir, bir buçuk ay kadar önce oldu. Bir, bir buçuk ay kadar bir süre oldu. Orada da bir iki misafirin oturduğunu görebiliyoruz. Aa, hemen yanında da Yılların Pastanesi'nde yine sanıyorum ki daimi müşterilere oturuyorlar. Tam da size söylediğim gibi dakikalar geçtikçe insan sayısı artıyor. Şu an gördüğünüz kafeteryanın hem alt katında hem de üst katında insanlar gelmişler, rutinlerine devam ediyorlar. Şu anda İstanbul, pek çok İstanbullu'nun çok iyi bildiği Beşiktaş Balıkçılar Çarşısı'na giriyorum ve saat on dört on sekiz. Öğleden sonra da boykot durumunun nasıl olduğunu hem kendim gözlemleyeyim hem de sizlere gösterebileyim diye bu saatte de çekim yapıyorum. Gördüğünüz gibi kokoreççide tüketiciler yemeklerini yemeye devam ediyorlar. Sol çaprazında bir bakıyoruz. Sanıyorum bir pub, evet. Orada da misafirler tüketime gördüğünüz gibi devam ediyorlar.
Karşımızda yine bir pub ve gördüğünüz gibi mekan dolu. Tam karşısında da başka bir mekan mevcut. Full değil, yani tamamen dolu değil. Lakin yine tabii ki masalarında misafirleri var. Ve şu anda benim gibi Beşiktaş'a gönül vermiş milyonlarca taraftarın çok iyi bildiği Kartal heykeli önündeyim. Bilenler bilirler, Kartal heykelinin üç yüz altmış derece etrafında bir sürü hem kafeterya mevcut, hem restoran mevcut, hem de bar mevcut ve gördüğünüz üzere hepsi dolu. Fakat hayret verici bir şekilde bu mekanın masaları boş. Aynı şekilde bakıyoruz. Evet, karşısındaki mekanda da fazlasıyla boş masa mevcut. Mutlu bir pazar ve gönlünüzce bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.